Yeah, let's go. Yeah. I said, what's up, what's up? Y'all gonna step up, step up. I'm the best as they come. Call me blessed, I'm the one.
Selena çok iyi. Biliyorum.
Spitting raps like the sun. Fire blast out my tongue. Staying forever young. If you play me, you're done. Look.
Egolu da.
Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Enerjileri basın bakalım, bomba gibi olun. Çünkü ben bomba gibiyim, patlamaya hazırım arkadaşlar. Patlamaya hazır mısınız siz de? Hadi bakayım, let's go. Tek başıma girdim, tek tabanca. Bakalım global yolundan neler yapacak Selena Baba Pro XD soru işareti, let's go. Takıma da globaller gelmiş gördüğünüz gibi, oradan başlattım görün diye. Bakalım bakalım arkadaşlar. Support Selena'yız, deli gibi oyunu domine edebiliriz. Hemen koşuyoruz. Global yolunda emin adımlarla ilerliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle sinsi şuraya girip bir ilk kanı dökelim. Bana mı yaz diye baktım da. Lan bak Clint. Oğlum niye kaşınıyorsun kardeşim? Niye kaşınıyorsun? Heh, gel. Al. Al kardeşim, ne oldu? Bak ölmese bile adamın şu an oyunu bitti. Farm alamayacak. Hapşuruk geliyor. Hapşuruk gelme, dur, daha yeni başladık. Dur. Bekle. Gelme. <laughs> Bir dakika, adamı kesmem lazım, dur. Tamam, hapşurum kaçtı, güzel. Hop. Kafasına be, stana bakar mısınız? Şu stun'ın güzelliğine bir bak, ölüyordum lan. Tamam güzel. O değil arkadaşlar. Lilia ne yapıyor burada? Ben supportum kardeşim. Bu benim görevim de. Sen ne alaka? <laughs> İlginç. Baktı ben o Clint'in kafasına vuracağım. Adam anladı, geldi yardım etmeye çalışıyor. Yok ya. Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar 10 numara başladık ve o standa, yani o stana özel bence videomuza bir beğeni gelir diye düşünüyorum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir ara, çok güzel bir çekilişimiz var. Bundan yararlanmanızı istiyorum. Biliyorsunuz videolarımızın sponsoru, destekçisi Playsel sitesi yeni bir çekiliş başlattı. Buradan açıklama kısmına linkini bırakacağım. O çekiliş linkini. Buraya girip buradan alt tarafa indiğiniz zaman bakın Mobile Legends yazıyor. Siz de buraya katılabilirsiniz. 5 gün 3 saat 48 dakika 20 saniyesi kalmış. Buradan süresine de bakabilirsiniz. Çekilişe katılırsanız tam 5 kişiye 6146 elmas veriliyor arkadaşlar. Site bakiyesi olarak yükleniyor. Siz de onunla elmas alabiliyorsunuz. 6000 elmas. O yüzden de bence mutlaka katılın. Açıklama kısmına linkini bırakacağım dediğim gibi. İyi şanslar. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi buraya yine bir giriyorum. Evet, hop, selamünaleyküm tıs. <laughs> Kudur lan he. Demek bir levelle bana pusarsın he. Bekle bekle hop. Kafasına tank mank dinleme. Gir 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 gir. Hiç acıma. Vur kafasına bununla. Kardeşim sen de öldün, geçmiş olsun. Oğlum bu nasıl bir başlangıç böyle kardeşim. Hop onu da kesiyor. 2'de 2 atıyor. Wow wow wow. Aha triple.
Ha? 3'te 3 kardeşim be. Lan bir dakika, penta var. Manyak var. Penta yok. Manyak var. Durun. <laughs> Bekle. Evet sayın seyirciler, manyak geliyor. Lan Clint. Oğlum bak. Manyağımı alamadım senin yüzünden. Bittin lan sen. Bittin oğlum sen. Bekle. Zaten sana sinirliyim. Allah Allah ya. Ne güzel dakika bir de manyak atacağız. Yaptığı şeye bak. Her ayıp. Neyse, yapmadığımız şey değil arkadaşlar yani. Dakika bir de manyak penta yapmadığımız şeyler değil kardeşim. Biliyorsunuz ki. Defalarca kere yaptık. Şimdi şurayı bir kontrol ediyoruz. Çünkü oraya pusu atmış olabilir. Tamam, yokmuş. O zaman buraya bir ninja. Siz hiç hayatınızda ninja Selena gördünüz mü? Şş, görmek üzeresiniz. Bekle. Orada mı lan acaba? Ya, Ninja Selena iptal oldu şimdi. Clint var ya. Niye sana uyuz oldum kardeşim? <laughs> Bekle dur, bekle bekle bekle. Evet. Hop gel bakalım. Vur şunun kafasına. Tabi bu adam AX girdiği için birazcık zor ölüyor. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Zoru severiz biliyorsunuz ki. Bekle bekle bekle. Ne yapacaksın şimdi? Hop dodge'la yere kafasına kardeşim. Hadi bakayım, harika oyun. Kudur lan. Hak ettin. Bunu hak etmedi mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu Clint bunu hak etmedi mi? Bence hak etti kardeşim. Allah Allah. Gelmiş çalıya pusuyor, bana vuruyor. Selena çok iyi. Biliyorum yazalım. <laughs> Egolu Selena kardeşim. Selamünaleyküm, ne haber? Oğlum çok vuruyoruz lan. Acayip fazla vuruyoruz ha. O zaman bir blue çalayım. Egolu da diyor. <laughs> Adam doğru bildi. Anam çalıyordum lan. Vallahi çalıyordum ha. Ah be kardeşim. Ya niye çalamadım? Ne aman, video iptal arkadaşlar. Yok yok ya, böyle video olmaz. Olmaz arkadaşlar böyle video. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi oraya bir oynayalım. Korkmayın. Mino, Mino, tank, mank hiç dinlemem. Hiç. Vur ağzına. Oh, görüyor musunuz nasıl hasar vuruyorum? Tank diye bir şey yok şu an. Öyle bir şey yok. Bekle. Bekle bekle. De ileriye kaçıyor. Clintcan, özledin mi beni Clint he? Özledin mi lan beni? Kafasına bir mepek sayın seyirciler, bu sene neler yapıyor böyle? Adam hayattan bezdi, hayattan. Hop. Da ölmedi ya. Adam birazcık zor ölüyor ha. Bekle bekle bekle. Lan bak Lilia. Ya kardeşim. Engel olabileceğini sanıyorsun ama hadi bay bay. Hadi. Hadi hadi az ötede. Az ötede kardeşim. Bekle. Şş, şş, şş. Dur dur dur. Selamünaleyküm tıs. Evet, tanklara da tıslıyorum artık, evet. Ben de böyle bir deliyim. Tanklara bile tıslarım. Oğlum keserim lan size. Aha. Bak avlarım size ha. Şş. Bak Lilya'ya atıyorum oradan derken arkadaşlar o zaman Allah. Allah. Madem öyle. <laughs> <laughs> Roger geliyor, hayır. Abi özür dilerim. Gelme. Oh tamam. Roger'lardan evet korkuyorum. Doğrudur arkadaşlar. Böyle yazıp kudurtalım. Tamam. Eğer Roger ölseydim. <laughs> Ama yine de yazardım ya. Niye belli edeyim ki adama kudurduğumu, değil mi? Taktiğimiz belli. Kudurmak yok. Kudurtmak devam var bir şey. Yoruma yazın. Slogan bulun. Yoruma bana slogan bulursanız güzel bir slogan. <laughs> Güzel bir özür dilerim, çaldım bu arada ama bana lazım. Neyse yorumlara yazın arkadaşlar. Onu ilerleyen bir videoda söyleyeceğim. Hatta sürekli söyleyeceğim. Yorumlarda güzel bir slogan bulalım. Hadi bakalım. Kudurtmakla alakalı olsun. Selamünaleyküm. Tıs. Tamam aldık. Da. Keşke adamı kesseymişim. Ben adamın şeyi var zannettim. Dur bekle. Madem çok istediniz arkadaşlar. Madem istiyorsunuz. Orada bir adet Roger adam var. Kuyut adam. Lütfen. Ne haber? Rogercan. Lan oğlum stun'ımı yesene de niye öyle? Tamam ağlama sus. Bekle. Hop kafasına gel lan buraya. Sen beni sinir etmiştin. Sinirim geçti ama olsun. Devam kardeşim. Sıkıntı yok. Kışkırtmak bizim işimiz. Bekle. Hop. Vallahi giriş yaptım. Çıkış yaptım. Çıkayım. Ikın. Oh tamam. Çok slow yedik. Onun da kafasına. Gel lan buraya. Sniper seninle kardeşim. De, hayır sakın. Güzel. O da öyle kaliteli triple attı arkadaşlar. Benim triple'ımı mı kıskandı bu adam? Hayır. Hayır. Lan gel lan buraya. Öldün. Ben ölmüşüm. <laughs> Ben ölmüşüm kardeşim. Ama ben kaşındım. Benim suçum arkadaşlar. Ne yapayım? Kaşınmayı seviyorum. Niye diyeyim? Niye diyeyim kardeşim? Kaşınmak güzel. Nörüyüm diyeyim ya da. Kayseriler gibi. Nörüyüm. Ama şimdi penta atmadık mı lan? Böyle bir penta atası matası mı geldi ha? Ama işte Selena ile penta atmak zor arkadaşlar. Bir Martis değilsiniz ki ya da bir Roger. Penta atasınız. Ya da herhangi bir hero. Selena ile atmak için öyle emek harcayacaksın, tutacaksın, tutacaksın, tutacaksın. Oho. Ama başarırsan tatmin hissi hırr, çok güzel. Bekle geliyorum. Ah lan öldü. Hiç sıkıntı yok. İntikamını alacağım kardeşim. Şimdi sen öncelikle orada bir çık bakalım sen oradan. Çık çık. Bir dakika durun. Allah. Aa. <laughs> Bir de flash atıyor. <laughs> Kudurmuş diye yorumladım. Hop kafasına gel lan buraya. Sen nasıl kudurursun lan? Hop sana geldim birden. Kardeşim öldün. Evet Clint'in çaresizlik arkadaşlar. <laughs> Yazık lan, üzülmeye başladım. Ölme ölme ölme. Oh tamam. Vallahi Clint'e bir üzülmeye başladım şimdi. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar.
Adama birazcık yazık oluyor ama hak etti. Yapmayacaktı. Şimdi diyeceksiniz ki Clint öyle bir şey yapmasaydı bunları yapar mıydın? Evet yapardım. <laughs> Evet. Tabii ki de yapardım arkadaşlar. Kışkırtmak için bir sebep lazım değil. Bir sebebim olursa en azından içim rahat ediyor kışkırtırken. Yani. Buraya atacak o dikkat. Aman ha. Aman aman kardeşim. Oğlum bak. Şş. Ne pek misiniz lan? Hemen şöyle karşıya geliyorlar ya. Bekle dur. Hop. Ona bir tane vur bakayım. Adamsın sen. Güzel. Bekle. Anlatacağım. Anlatacağım. Uy, stana bak. Stana bak. Güzel. Harika oyun. Oh. Roger macır dinlemem yemin ederim. Ne diyorduk? Ha, karşıya geliyor tamam mı? Adam çalıya pusmuş. Easy böyle. Yani çok basit böyle tahmin etmesi. Atıyorum böyle. Selena Mepek, Selena Mepek. Yok ya Allah Allah ya. Manyak mıdır nedir lan? Adam <laughs> önümdeki çalıya pusmuş, stun atıyorum Mepek diyor. O kadar da olmaz kardeşim yani. Tam hayır Mepek değilim demiyorum. Mepek'im de yani. Siz de abartmayın şimdi ha. Allah Allah ya. Lan! Görüşürüz. Kolay gelsin kardeşim. Geçmiş olsun. Bay bay. Neyse MMR'ımız gitmesin. Neyse arkadaşlar. MMR köpeğim biliyorsunuz ki. Boş verin. Şimdi. Lord çıktı. Oyun satmayalım takım. Bana stun bekleyin yazdırtmayın lütfen. Yani şu oyunda klavyeyi açıp yazdığım en çok şey kesinlikle stun bekleyindir. Senelerdir. Ciddi söylüyorum, böyle liste yapsak ikinci ile arasındaki fark uçurumdur böyle yani. Oy, bir saniye sonra atsaymışım yiyormuş. Şuradan bir stun atarsam kafasına gelirse oradan sonra şöyle girersem onu teklersem güzel. Bekle bekle bekle. Ondan sonra şöyle dönen Selena saldırısı kafasına. Bak buna tuzak. Ondan şöyle Lancelot. Onu ısırdım. Çıktım. Base attım bir daha çıktım. Gördünüz mü? Kudurtucu öğretici. Nasıl kudurtulur? Aşama aşama öğretiyorum. Bakalım kibarca yazayım. Hayır dese bile alacağım yani. Sıkıntı yok. <laughs> Önemli değil benim için. Çünkü geldi orada benim Blue'mu çaldı. Tamam ormancı onun hakkı ama yani. Ben de iyi oynadım. Olamaz mı yani? Alamaz mıyım kardeşim? Lord. Şimdi alsak da olur ama 12'yi beklesek de olur aslında da. 12'yi beklesek daha iyi gibi ya dur. Yine de takım şey yapsın. Evet 12 de yani yine de siz bilin kardeşim Lord'a gireceğiz. Satmayın demek o. Onun anlamı başka.
Şimdi şu an acayip güçlüyüz. 3 temimiz birden tamamlandı. Önüme gelene tek atarım. Hiç acımam. Minoymuş falanmış. Minan mı? Filanmış. Minanmış. <laughs> Hiç acımam kardeşim. Bekle şimdi bekle. Şş. Dur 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 dur. Lan bir stun yolluyorum. Kafasına geliyor. Bir de füze yolluyorum. Üf. Komboya gel. Üf, çok iyiydi. İşte bu. Helal gadasını aldıklarım. Lord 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 takım lord. Lord'a hazırlık takım. Almıyoruz mu takım? Alo. Ama oğlum zaten <laughs> Allah'ım ya. Zaten 12'de alacağız kardeşim. Gelin diye söylüyorum. Tövbe tövbe. Neyse. <laughs> Allah'ım ya. Hop. Kafasına. Yok tamam girmeyeceğim lan. Sakin ol oğlum. O kadar da değil yani. Kardeşim satış yaparız ara sıra da yani. MR'ımız gider oğlum. Manyak mısınız lan? MR'ımız gitmesin. Allah Allah. Hadi be. Tutsa girmeyecektim ama tam başarısı o yüzden hadi be dedim. Tuttum. Bir bait atacağım. Durun girmeyin girmeyin. Bait at lan. Oğlum. Ya. Bak gittim saçma sapan Clint'in ne o fırıldağı mı ipi mi ağ tuzağıymış. Onu yedim arkadaşlar ya. Öf. O kadar şeyin arasından yediğim şeye bak ya. Vallahi kötü oldu. Neyse olsun. Sıkıntı yok. İlk ölüşümüz diyecektim de ikinci kere ölmüşüm lan. Ben ilk ölüşüm ne? Nerede öldüm lan ben? Allah. Hiç hatırlamıyorum. Yazalım da şöyle. Çünkü bir hissettim şu an. Yine yazıyor. Oğlum şu maçta bile yazıyoruz lan. Vallahi. Yok arkadaşlar. Bu hiç değişmeyecek. <laughs> En iyi başladığımız maçta bile bunu yazmak zorunda kalıyorum. Mecburuz. Bu benim kaderim. Gidelim de bir misitlere tek atabilir miyiz? Atarız. Bekle. Kardeşim selamünaleyküm. Tek yemek ister misin? Nasıl istersiniz? Lavaşa mı somuna mı? Dur bakalım. Evet. Hop. Selamünaleyküm. Al kardeş. Uf. <laughs> Oğlum o ne lan? Adam yok oldu. Alev atışım boşa gitti onun yüzünden. Rezil olduk. Adam tek yedi diye. Zaten tutturamıyorum da yani. En azından bir bahanem vardı. Adam acayip tek yedi lan. Hop atlayacağı yere bir stun. Hadi be. Roger atmıştın da yani. Olsun. Roger abim. Atlayacağın yere. Lan atla lan artık. Delirtme ha.
Onun üstünde işaretim var da. Dur bekle. Lan çekil lan Mino. Acıra atmıştım ya. Oğlum Mister'a ne tek attık lan, aklından çıkmıyor şu an. Adamın aklından da çıkmıyordur bence. Hop bitir bitir bitir. Tamam güzel. Adam haritadan silindi silindi kardeşim. 500 tek Allos gibi adama bir koymuşum yok oldu. Vallahi çok zevkli maçtı arkadaşlar. Harbi diyorum, bayıldım. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Yorumlara sloganınızı bekliyorum. Kudurtmakla alakalı güzel bir şey yazın. Ve ben de bunu videolarda kullanayım. Okey. MVP olmuşuz yani. Bir zahmet yani. Lütfen bir zahmet yani. Egolu Selena'yım biliyorsunuz ki. O yüzden kendimi övüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zevk almışsınızdır umarım. Zevk almadıysanız yorumlara yazın. Kapışak. Ha? Kapışak. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bye bye. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir. Bakalım bu maç neler yapacağız arkadaşlar. Kitty ne haber aşko? İyidir kanka, senden ne haber? Let's go arkadaşlar. Keyifler yerinde mi yazın bakayım. Yerindedir ya değil mi? Hadi bakayım. Şimdi ben midim. Okey. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Flörünümüz var. Maşamız var. Vexana'ya çok yaklaşmayalım. Bazen boş bulup yaklaşırsanız o bombalar bir patlar kardeşim. Pasifler. Ondan sonra görürsünüz benden söylemesi. Dirit dirit hemen iki olalım kite. Ya. Şimdi cevap vermesem. Yani kardeş oturup sohbet edelim şimdi arkadaşlar. Yanlış anlaşılmak istemiyorum ama. Yazayım ya. Bak mesela ben şu an birine stun atıp kesebilirdim. Neyse. Keselim. Sıkıntı yok. <laughs> Gel bakayım buraya. Kardeşim öldün, geçmiş olsun. Güzel. İyidir abim, izliyoruz seni. Bak hiç sıkıntı yok. Videoyu izleyeceksin biliyorum. Hiç sıkıntı yok. Ben de seviyorum sizleri. Yani her zaman elimden gelince cevap veriyorum ama yani oyun içinde sohbet arkadaşlar öyle bir şey olmaz lütfen bak. Normalde yazmazdım. Kırmamak için yazdım. Görüyorsunuz bak. Oyun başı ben 2 level oluyorum. Stun atmam lazım. Orada bir kayıp yaşanıyor. Kendisi yazı yazıyor. Yanında adam ölüyor. Kayıp yaşanıyor yani. Gerek yok böyle şeylere. Değil mi Vexana? Gel lan buraya. Senin yüzünden anı. Vur. Ah, flash varmış neyse. İlkinde flash bile atamadı adam. <laughs> Güzel. İnşallah yanlış anlaşılmam ama durum böyle. Olur da karşıma gelirseniz bilin ki mesajınızı görüyorum. Zaten kısa bir şeyse cevap veririm ama hani hal hatır sorup oyun içinde sohbet edip falan arkadaşlar yani mümkün değil öyle bir şey. Hem sizin takımınıza yazık hem benim takımıma yazık. Normal değil yani böyle bir şey. Onun dışında zaten yoruma yazarsanız cevap veriyorum. Instagram'dan cevap veriyorum. Discord'dan cevap veriyorum. Her gün yayın açıyorum, cevap veriyorum. Değil mi Gus? Gusion Wick mi? Selamun aleyküm tıs lan. Sen benim nickimi nasıl çalarsın lan? Gusion Wick yapmış nickini. Güzel. Selena Wick nickimiz çalınmış. Yalnız. Oho. Clint. O flash'ın hesabını sorarım. O flash'ın hesabı bir gün sorulur kardeşim. Ne zaman bilmiyorum. Bir gün soracağım. Belki de hemen.
Şöyle yazalım infosunu. Takıma da yardımcı olsun. Bir de arkadaşlar lütfen maç içinde flash, saflaştır bilmem ne bunlar atıldığı zaman takımınıza yazın. Özellikle Selena varsa ve saflaştır varsa karşıda yazın arkadaşlar. Tigreal falan vardır takımınıza, yine yazın. Bunlar önemli şeyler. Gerçi genelde safları ben alıyorum ama <laughs> olsun. Safı ben alıyorum, sonra geri tutuyorum, sonra geri kesiyorum falan da filan da, hadi bakayım. Şimdi Clint'ten bir intikam hakkı alacaktık, hatırladınız mı? Şş. Hatırladınız değil mi? Lan oğlum benim intikam hakkım ama. Ama X-Borg. Olmaz ki böyle. Yalnız buraya Fredrin geliyor, Gus geliyor, dikkat. Aman aman. Bak işte geldi, kaç. Kardeşim öldün sanırım. Ben gidip Gus'u oynayacağım. Üzgünüm. De Clint'i oynamak daha mantıklı gibi dur. Oğlum X-Borg'u da satmış gibi olduk ama yakalandı yani, oradan kaçması mümkün değil. Buraya bir girelim. Birazcık boğazım kötü, sesim garip geliyorsa o yüzdendir. Haberiniz olsun. Şimdi. <laughs> Selamun aleyküm. Tıs lan. Sen kime flash atıp kesiyorsun ha? Usta buradaymış. İntikam alındı. Ben sözümü verdim değil mi? İntikamını alırım dedim. Hesabını sorarım dedim. Fredrin geliyor buraya, dur. Dur. Şöyle bir kaçış yapalım. Tamam. Şimdi orada güzel bir görüşümüz oldu. Buraya oynayamayız. Ne yapıyor lan o? Şuraya girsem. Aa, hayır. Hayır. <laughs> Tamam. <laughs> Heyecanlanma kardeşim. Sakin ol. Sakin ol kardeşim benim. Oraya girer mi? Girmez gibi. Lan! Oha oğlum. Oha. Gördünüz mü? O ne kardeşim? Çüş. Bakmayın arkadaşlar, böyle bir şey beklemiyordum ha. Oğlum yok oldum lan durduk yere. Çok güçlü ha. Pasifi denk gelirse harbi acayip güçlü ya. Böyle bir şey yok. Bir de öldüğümü düşünsenize, direkt ölüyormuşum. Adam bir patlatıyor. <laughs> Ölüyorum direkt. Şimdi oraya oynayabilir miyiz? Kanka ciddi misin? Kanka ormancı varken ciddi misin kardeşim? Üstten oynamam lazım. Aldım, güzel. Öyle beni fokuslarsan öyle turtle gider. Hop yakala kafasına be. Al sana sniper. Gel. Gel gel gel. Tuzağa bas. Hadi gel lan. Gel lan hadi. Ne oldu? Gelemedim mi? Adam anladı. Başına gelecekleri anladı arkadaşlar. Clint'e gitsem. Şurada olabilir mi? Peki şurada olabilir mi? Yok gibi. Çalı da olabilir de. Boş verin, uğraşmayalım.
Ben gelsem <laughs> ya. Ne olur oyunumuzu oynayalım. Ne olursunuz arkadaşlar, bak ego yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Maç sonu gelin 100 tane foto çekelim. Hiç sıkıntı yok. Ama ne olursunuz oyunumuzu oynayalım. Vallahi yaptığınız şey yanlış. Uf. <laughs> Bu sefer evet, bu sefer teki yedik kardeşim. Ama başkasından yedik bu sefer de. Oğlum bu ne böyle lan? Önüne gelen bana tek atıyor. Yapmayın böyle ha. Gus ve Fredrin videoyu izlerseniz umarım beni yanlış anlamamışsınızdır. Tekrardan söylüyorum size. Niyetim kötü değil. Yani şey gibi olmasın ama benden çok cevap veren yoktur, emin olun. <laughs> Benden çok konuşan yoktur insanlarla yani. Herkese elimden gelince cevap vermeye çalışıyorum. Ama maç içinde yanlış bence. Bir bakalım burayı. Vallahi takımları güçlü. Birazcık stunları fazla. Tek atan hero'ları var. Gus tek atıyor. Lan. Oğlum. Oh tamam. Vallahi şöyle atarsam kafasına be. Oğlum şu adama ne güzel stunlar atıyoruz ha. Hop. Kardeşim buradan bir çıkarsam. Hadi. Lan. Hayır. Ikın. Ya. Oğlum çok stun var ha. Vallahi bir yapıştım bırakmıyor ya. Çok stun var derken Fredrin. Fredrin <laughs> kardeşim. Çok stun ve Fredrin. Vexana da var gerçi. İkisi birleşince. Ama Vexana'yı yaşatmadığımız için arkadaşlar. Kafasına kafasına sniper'ları çat diye vurduğumuz için Vexana'yı saymıyorum. O yüzden yani.
姉さんに知られたらまずいな。
Neyse let's go. Onun dışında çok hasarları var. Gus tek atıyor. Onu diyordum orada. Ondan sonra Fredrin tek atıyor. Ondan sonra Vexana tek atıyor. Clint çok fazla vuruyor. Anlayacağınız işimiz zor. Benim stunlarımı beklemeniz lazım. Takımcım. Takımcım takımcım. Şuraya bir tane tuzak. Şuraya şöyle bir görüş. Ondan sonra oraya bir geçiş diyeceğim de. Oradan oynamasak mı acaba? Dur bakayım. Tuttu onu. Çıkın çıkın çıkın. Hayır hayır. Ne yaptın Moskova? Ah be kardeşim. Ölme. Tamam ölmedi Allah'tan. Senin çılgın şey. Şurayı bir tutalım. Ondan sonra savaşırız ama lütfen savaşmayalım. Bence benim bir stun'ımı bekleyelim. Ondan sonra savaşalım. Gus'u, Clint'i, Vexana'yı birini tuttum mu bitti oyun. Direkt savaşı kazandık. Dyrroth'u bile tutsam öyle yani. O yüzden bekleyin kardeşim. Evet beklemiyoruz. <laughs> Tabii ki de arkadaşlar lütfen yani. Tabii ki de beklenmiyoruz ya. Beni sal artık kardeşim be. Öldüm mü? Öldüm mü? Ölmedim. Okey. De bunlarla orada girecek şimdi. Çalabilir miyiz akıllarda tek soru. Neden olmasın ki? Ama Ramazan bitti. Çalamayabilirim. <laughs> Evet. Oruç power gittiği için çalamayabilirim arkadaşlar.
Allah'ım ne olur. Haydi. Gördünüz mü işte. Oruç olmayınca çalamıyoruz. Ölme ölme. Sakın ölme Moskov. Sakın ölme. Tuttum onu. Ölür mü? Ölür mü? Okey tamam güzel. Moskov da ölmedi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Helal. Tamam. Sattılar. İşte bu. İşte bu kardeşim. Sattıracağız böyle. İşte bu. Hemen sol tarafa bir pozisyon alalım. Böyle şuraya şuraya şuraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak izle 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 dur. Şimdi orada pustuğunu sanıyor. <laughs> Hadi oğlum. Kafasına be gel lan buraya. Sen nereye pusuyorsun? Da ben öldüm mü? Kanka sen de ölürsün. Amaç ne? Öldürün lan şunu. Öldürün lan. Vurun. Vurun kafasına Gusion Vick'in. Zaten Vick'imi çalmış. Allah Allah. Güzel. Kazanırız gibi ya. Sonraki Lord çıkana kadar Selena Gülücük. Ne Selena Gülücük ne? Allah Allah. <laughs> Allah'ım ya. Orada Vexana'yı tuttum yani. Yapacak bir şey yok. Ne diyordum ben en son? Bak good game good game atıyor. Beni sinirlendiriyor ha. Ne diyordum ben? Heh. Bir sonraki Lord çıkana kadar şu an iyi geçirirsek maçı kazandık. O yüzden dikkat gideceğim. Maçı taşıman lazım. Nedense çünkü ben bir daha ölürsem ya da hata yaparsam maçı kaybedeceğim gibi hissediyorum. Aman dikkat. Şimdi onu tutarsam çok iyi olur. Haydi oğlum. Kafasına gel lan buraya. Kes bunu çık. Kes bunu çık. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum niye beni fokuslayıp? Allah'ım ya Rabbim. Tamam çıktım. Full bana dalıp duruyor bak. Oyun başından beri bana dalıyor. Orada Xborg'u bıraktı. Xborg ölmedi bile. Al. Al kardeşim. Sus orada şu anda. Kulelerim beni salmıyor. Moskova üstte ne yapıyor? Kuleyi açıyor. Okey. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Valla şuraya geçsem nasıl olur? Oradan bir stun denesem. Şöylemesine. Hadi be. O bana gelecek değil mi? Evet. Bak buraya bile bakıyor. Hemen şöyle kaçıyorum. İyice kaçıyorum ki beni orada zannetmesin. Buraya kadar gelmez herhalde. O kadar işsiz değilsindir kardeşim diye düşünüyorum. Atmasak mı lan base? Aha. Kardeşim selamun aleyküm. Tıs. Ha kaç kaç kaç. Bana güzel. Bir kişiyi avladık. Sıra diğerinde kardeşim bekle. Hop. Oğlum niye kaçıyorsun lan? Niye korktun lan? He? Hayırdır? Yalnız bu beni kesebilir. Hayır. Hayır hayır hayır. Oh. Dyrroth kesebilir dedim. Clint kesiyordu az daha. Vallahi ölüyorduk ha. Oğlum Moskova oyunu bitiriyor lan. Ha? Moskova oyunu bitirdi. <laughs> Adam 2 saattir oraya yapıştı. Bitirdi oyunu. İşte bu ya. İşte bu. Gördünüz mü? İşte bu. Tam base atıyordum. Allah'tan Vexana önümden geçti. Allah'tan. Güzeldi.
Victory!
Zevkli bir maçtı. Değişik bir maçtı ama birazcık kanser pikleri vardı. 62 yıldız olmuşuz. MVP olmuşuz kardeşim. Umarım izlerken keyif almışsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm